Merhabalar, Acil Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan bir üslü ifadeler sorusu inceleyelim. Böyle bir üslü ifade vermiş. Bunun sonucu bire eşitmiş ve bize x'in alabileceği değerler çarpımını soruyor. Şimdi bir üslü ifademizin bire eşit olması için bazı şartları sağlaması gerekiyor. Örneğin bir a sayısını aldığımda üzeri sıfır olursa bir olur. Ancak a'mızın sıfırdan farklı olması gerekiyor. Çünkü sıfır üzeri sıfır belirsizlik yaratıyor. Başka ne olabilir? Alt tabanımızın eksi bir olduğunda üstümüzün çift olması gerekiyor. Ayrıca alt tabanımız bir olursa üstümüz ne olursa olsun her türlü bir geliyor. Şimdi onlara göre inceleyelim. Örneğin şu a üzeri sıfırdan başlarsak, yani üzerimizi sıfır yapmayı deneyelim. Burası ne? X kare eksi dört değil mi? Yani iki kare fark şeklinde açabilirim üstü. X eksi iki, x artı iki. Burayı sıfır yapan değerler iki ve eksi iki. Örneğin iki verdiğimde şurada tabanım dört olacak, üstüm sıfır olacak. Bu sağlar. Demek ki x'im iki olabiliyormuş. Ancak eksi iki verdiğimde tabanımı da sıfır yaptığı için sıfır üzeri sıfır geliyor. O olmuyor belirsizlik yarattığı için. O zaman x'im e, eksi ikiden farklı dedim. Şimdi eksi bir yapmayı deneyelim. Buranın alt tabanın eksi bir olabilmesi için şuraya eksi üç vereceğim. O zaman e, burası ne olur? E, dokuz eksi dörtten beş gelir değil mi? Yani eksi bir üzeri beş gelir. Bu da eksi bire eşittir. Çünkü e, üst tarafım tek olduğu için sağlamadı. O zaman x'im eksi üç de olmamalı. Şimdi son şeyimizi deneyelim, şartımızı. Bu içeri alt tabanı bir yapacağız. O zaman burada x'e ne vereceğim? Eksi bir veriyorum değil mi? Eksi bir verdiğimde zaten ne verirsem geri vereyim gene de sağlayacak. Yani üst tabana bakmaya gerek bile yok. O zaman ne olacak? Ee, x'imiz eksi bir de olabiliyor. Alabileceği değerler iki ve eksi bir. Çarparsak eksi iki cevabını buluruz.